Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. İstanbul, Çekmeköy, ARN Motors'tayız ve size bir motor aldım demiştim. Aslında iki motor aldım.
Hangisi ya, bu mu?
Motoru hızlı olan herkese meydan okuyorum. O zaman ufaktan ufaktan size motorları gösterelim. Hazır mısın?
Mememi mi açayım, ne yapayım?
<laughs>
<laughs>
3, 2, 1, let's rock.
Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. İstanbul, Çekmeköy, ARN Motors'tayız ve size bir motor aldım demiştim. Aslında iki motor aldım.
Hangisi ya, bu mu?
<laughs> Dur şimdi açma, şimdi açma.
Ya ben bakayım kardeş.
Lan bekle lan bekle.
Hadi hadi.
Ya oğlum gördün zaten, biliyorlar.
Ya o.
Ya, sen bildiğini biliyorlar <laughs> yani şu an bu olmadı. <laughs> Şimdi ben bir motor aldım demiştim. Doğru ama sonradan bir motor daha aldım. Korkarak da olsa aldım. İlk meydan okuduğum motosiklet bayağı ama bütün Türkiye'ye meydan okuduk. Ciddi ciddi yazanlar oldu. Arkadaşlar sıfır motor çıkardım. Motoru bile yaptık. Şu an motoru hızlı olan herkese meydan okuyorum. Ben hazırım. Kerem Hero başta sana meydan okuyorum. Buyur gel. Nesine istiyorsan yarışırım. Nesine istiyorsan mesafe de fark etmez.
Etanol, metanol, turbo, altından rüzgar esen, üstünden rüzgar esen her şey.
Lafımızı söyledik. Bekliyoruz. Ha bir de motor ne aldım sizce? Bir tahmin edin bakayım. Yorumlara bir tahminleri alalım. Hadi eyvallah. Vesaire aldım. İlk rodajını hatta bitirdim. Bunu da daha yeni çıkaracağız. Bu göz bebeğimiz şu an. Canımızın içi.
Hala açıklamadım mı ya, hadi.
<laughs>
Hadi hadi.
Dur açma açma görünecek.
Oğlum şu kadar hatırım yok mu sana?
Açma oğlum, mahrem mahrem görünecek, dur dur.
Hadi ya. Ya bana namahrem değil. <laughs>
<laughs> Korkanlar oldu, gelenler oldu. İşte yarışamadık bir türlü. Biz Kerem'le bir video çekecektik. O da korktu, gelemedi. O gelmedi. Biz de dedik artık çekelim. Sonra ARN Motor'la serüvenimiz nasıl başladı? Instagram'da benim sürekli keşfetime çıkıyordu. Hatta bir ara Seko...
Ben hatta gönderdim. Dedim böyle böyle bir bayi açılmış Çekmeköy'de, Anadolu yakasında.
Sonra dedim işte neredeymiş falan. Serkan bana konumu söyledi. Ben de o sırada Şile'de kamptayım. Dedim dönüşte bir uğrayayım. Geldim. De bizi Özkan karşıladı. Girdik falan. Ya benim düşündüğüm motor. Tam arkadan anlamışsındır. Motor Kawasaki de. İleri sarma. Ben bir şey anlatacağım, sonra geçersin oraya. Ondan sonra bir baktım burada. Ya dedim böyle böyle ben düşünüyorum ama korkuyorum. Şimdi Kawasaki parça yoktur. Bakımı pahalıdır. Ama değilmiş. İçimiz rahatladı. Dedim o zaman bir tane paket yapalım. ARN Motor'da ilk öyle tanıştık. Motor dedim alıyorum. Zaten Türkiye'ye meydan okuduğum bir motosiklet var. Bir tane daha canavar alayım dedim. Böyle bir Japon efsanesi. Alalım dedim, o da olsun. Anlaştık. Tabii alış sürecimiz biraz zor oldu. Sağlam bir pazarlık yaptık abi. Neredeyse kollar kopuyor. Böyle birbirimizi bırakamıyoruz.
5 minutes later.
Gördüğünüz gibi biraz zor oldu ama aldık, anlaştık. Şimdi yeni makinamız burada. Fazla da sallayıp sağını solunu göstermek istemiyorum.
Ya artık aç, ben sıkıldım, aç ya aç.
<laughs> Acele etme, dur dur. Bir de ARN Motor'da arabalar da var arkadaşlar. Gözüme kestirdiğim bir tanesiyle de Kuzey Marmara'ya çıkmayı planlıyorum. Tabii gelirlerse.
Arkadaşlar bu arada gözüne kestirdiği araba Taycan.
Göreceğiz. Değil. <laughs> Salak takalım bizi gel.
Ceylanlı.
<laughs> Hayır.
<laughs> Abi şuradaki transporter mı?
5.20 var. 3.20'yi satmışlar. Ya biz diğer videoyu çekene kadar... Hayır hayır. Biz diğer videoyu çekene kadar satılmazsa, işte satılmadan burada güzel bir tane arabayla, lüks bir arabayla yarışmayı da planlıyoruz. O zaman ufaktan ufaktan size motorları gösterelim. Hazır mısın?
Mememi mi açayım, ne yapayım?
<laughs>
<laughs>
Tamam. O zaman ben de çok sabırsızlanıyorum. İnşallah bu videoyu atlayarak geçmemişsindir.
Atlayanın nasıl olması, tövbe tövbesi geçmesin.
Tövbe tövbe oğlum, lan manyak mısın?
O zaman geçemiyorlar oğlum. <laughs>
<laughs> Hayır hayır. Şimdi önce Türkiye'ye meydan okuduğum motoru bir göstereyim size. Ondan sonra ARN Motor'dan aldığım motosikleti göstereceğim. O zaman motorlara geçelim. Hadi açalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor şey var ya. Aa.
Bok da çıkabilir.
Evet. Arkadaşlar ilk motorum scooter'dı. Niye diyeceksiniz? Çok kişiye meydan okuduk, doğru. Hiçbiri benimle trafikte aşık atamaz. Ben Serkan'ın yeni motoruyla bu scooter'la bir meydan okuyorum. Bu arada bu scooter normalde böyle değil yani. Bayi çıkışında böyle bir şey yok. Bunun videosunu çektim. Komple detaylarıyla anlatacağım. O yüzden bu çok önemli değil. Yani size anlattığım video aslında o meydan okuduğum videodaki motor bu.
Biz tam okumadık, yazdık da.
Ya gelselermiş yenerlermiş yani. <laughs> Gelmediler. Beni ilgilendirmiyor. Ben meydanımı okudum abi.
Ama şu üstündekiler artı 5 beygir. Hele bu 3 beygir.
Benim motorlarla olmazsa olmazım.
Arkadaşlar motor çok temiz. Daha üstünde küfürlü mesaj atılmadı. O kadar temiz.
<laughs> Bu kornanın aynısının elektrikli versiyonu var. Onu da Kawasaki'ye takacağım. <laughs> Artık bunu gösterelim mi?
Gösterelim ya. Artık ne yapalım, millet ileriye sarıp sarıp duruyor.
Artık açalım yeter daha. Tamam yani bunu gösterdik de.
Hala ileri sarıyor ya.
<laughs>
<laughs> Daha çekmedik ki. <laughs>
Dur dur bekle bekle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar çalıştık, çabaladık, didindik. Motorumuzu aldık hayırlısıyla, Allah utandırmasın.
Amin.
Herkes inşallah gönlündeki motoru istediği gibi, istediği zaman alabilir. Ve herkes yorumlara bir hayırlı olsun bırakırsa çok memnun oluruz. Çünkü yani videoya limon sıkmanın bir anlamı yok yani.
Aynen öyle.
Pardon. Sekond 2 vardı, ben onu unutmuşum. Hadi geçelim diğer motora. Şu anda motoru bir tahmin et bakalım.
Sence ne olabilir?
Önce bir şu kadarını göstereyim.
<laughs>
Besmele çek. <laughs> Yoldan çık demedim oğlum, besmele çek dedim. Evet, haydi bismillah.
Ya Allah.
Lastiği.
Bismillah. <laughs>
Efendim çamurluğu.
Var mıydı?
Tabii tabii.
Yeni gün 24'te var.
Dönmüyor.
<laughs>
<laughs> Çamurluk normalde Kawasaki'lerde yok. <laughs> Bu kasasına koymuşlar.
Çamur atmıyor.
<laughs> Hadi. Gel.
Ya şimdi bir espri yapacağım, ayıp olacak, yapmayayım onu da. Bu da farları.
Ne diyorsun?
<laughs> Gel artık aynen. Tamam, motor belli oldu, göster. Motor Kawasaki Z900.
They call me a god. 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 Let's go.
Peki neden Kawasaki aldım? Neden bu motorlardan o kadar çekinmeme rağmen bu motoru tercih ettim? Bu markayı tercih ettim? Bunların detaylarını bir sonraki videoda motosikleti detaylı anlatırken sizlere anlatacağım. Şu an sadece aldığım motoru açıklamış oldum. Serkan'a yine ızdırap olacak mıyız bilmiyorum. Serkan'a çünkü Kuzey Marmara videolarımız gelmeye başlayacak. Havalar biraz daha ısınsın.
Gerçi biraz da rodajdan. Rodajını da yapacaksın.
Ya şöyle biraz gezeceğiz rodaj bitirmek için de.
Orhan'la bir çay içmeye Bursa'ya gideceğiz.
<laughs>
Orhan lavaboya Viaport'a gidiyor arkadaşlar. <laughs>
Ya rodaj bitsin de bir an önce gazlayalım diye. Daha burada çünkü bir sürü araba var. Mutlaka biriyle çıkmam <laughs> lazım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Amin.
Motorumuz Kawasaki Z900. Mesela MT-09 alabilirdim. Niye MT-09 almadım da Kawasaki aldım. Ha şeyde yapacağız. Triumph'ın 765'i, MT-09 3'üyle aynı anda gazlayacağız. Sıfırdan bir kalkacağız. Ondan sonra bir rol de yaparız 3 korna.
Hı hı.
4. 5. vitesten sonra Serkan baygınlık geçirecek.
Arkadaşlar şimdiden söylüyorum 130 kiloyum ben. <laughs>
<laughs> Çok bir farkımız yok. Benim de boyum 1.92, 105-106 kiloyum yani öyle.
Olsun. Arada kaç kilo var?
Ama uzunum senden.
Olsun.
Arkadaşlar motor bu. <laughs> Gelip görmek isterseniz burada Kawasaki standı var. Bir sürü Kawasaki var.
Sadece
ZX-10'u var. H2SX'i var. KTM bölümü var. KTM almak istiyorsanız. Ve ciddi kampanyalar söz konusu. Kaçırmayın derim. Geldiğiniz zaman bana haber verin. Müsaitsem vallahi ben de geleceğim. Bak bu kadar söylüyorum.
yani şunu diyemezler. Abi benim cebimde şu kadar para var. Kawasaki nasıl bulaşırım falan deme şansınız yok. Her bütçeye uygun var.
Dur. Şanslar var mı şimdi Kawasaki'de o mevzu var mı? <laughs> Söylüyoruz ama.
Abi biz diyelim gelsinler yine amına. <laughs>
<laughs> Adamın gözleri açıldı. O Kawasaki'de yok yok orayı çıkar diyecek bize.
Abi
Ya yokmuş da Serkan sayesinde onu da aldık.
arayayım.
KTM'de zaten var.
Hadi iyisiniz yine.
<laughs> Peşin fiyatına taksit imkanı vesaire.
Akbil geçmiyor.
Gelip detayları buradan görebilirsiniz.
Pazarlıkta Orhan Akbil uzattı da arkadaşlar.
Pazarlıkta bana haber verin. Zaten az önce gördünüz nasıl pazarlık yaptığımı. Allah'ın izniyle çözeriz. Sıkıntı yok. Ama komisyon mu diyorlar ona?
Tabii bal tutan parmağını yalar.
<laughs> Depomu fulletirim ona göre. Kanala abone olmayı unutmayın. Motosikletlerle alakalı daha detaylı bilgiler istiyorsanız ARN Motor'u Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Zaten açıklamaya koyacağım detaylı bilgileri. İki kişilik motovlog. Sen kimsin? Söyle.
Ben Serkan Dağdevren.
Sen, Instagram hesabını sen onu söyle.
Instagram adresim Serkan. Serkan Dağdevren 4.
Evet, ilk üçe giremedi. <laughs> İlk üç hesabını patlattılar bunu. Mecbur 4 diye açtı çünkü o isimle alamıyor bir daha. <laughs>
Allah'ınız yok mu sizin?
Arkadaşlar üşengeç değilim diyorsanız Çekmeköy Şile yolu otoyolunda ARN Plaza olarak geçiyor burası.
He.
Orhan abinizin numarasını bulun, ben size atarım. Konum atsın o.
Benden büyükler izliyorsa niye Orhan abiniz diyor?
Orhan kardeşiniz.
He.
Orhan ablanız.
<laughs> Ablanız kurban olsun. <laughs> Arkadaşlar konum belli. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. El salsana.
<laughs>